Penis büyütme ameliyatından ve kalınlaştırma ameliyatından ertesi gün ya da aynı gün taburcu ediyoruz. Ameliyat sonrası çok ağrılı değil. Basit ağrı kesicilerle ağrıların önüne geçebiliyorsunuz. Peniste ağrı pek olmuyor. Daha çok yağlanan yerlerde hafif ağrılar olabiliyor. Böyle spor yapmış gibi. İdrar yapmada yanma 1-2 gün olabilir. Bol su içmek gerekir. Bunlar düzelir kendiliğinden. Olan şey ne? Bu ameliyatlarda penis ödemli oluyor. Kasık bölgesi ilk başta ödemli olmayıp ilerleyen günlerde bir hafta 10 günden sonra ödem olabiliyor. Özellikle 15 güne kadar bu ödemler olabiliyor. Penisteki ödem ilk 15 gün daha belirgin oluyor. 15 günden sonra bu ödemin çoğu geçmiş oluyor ve giderek bu penisteki ödem azalıyor. Bu azalma işte 3. haftada, yani 15 günde artık penisin ne kadar kalınlaşacağını ya da 3. haftada kendini belli ediyor. 2-3 aydan sonra elde edilen kalınlıkta hemen hemen kalıcı olarak kabul edebiliriz. Ondan sonra hacim kaybı çok az, belli belirsiz olabilir. Ciddi bir hacim kaybı olmaz. Ama ilk 15 günde belirgin bir ameliyat ödemi ve oluyor. İnsanlar da tek tip değil. Çeşit çeşit insanlar var. Yani bazı insanların kasık bölgeleri çok daha yağlı, bazı bölgelerin kasık bölgeleri ince, bazı insanların ise çok ince. İnsanların çok ince ise kasık bölgesinden yağ almıyoruz. Penis çevresinden yağ almıyoruz. Ama kasıkta yağlılık varsa bu yağı alıyoruz. Ve ne kadar çok yağlıysa o kadar çok yağ alıyoruz o bölgeden. Çok yağ alırsak orayı inceltmek için, çünkü ameliyatta yapmak istediğimiz şeylerden bir tanesi kası bastırıp penisi ileri atmak. Yani bu bir illüzyon sağlıyor hem de daha estetik bir görünüm sağlıyor. Eğer çok yağ alırsak o bölgede ödem gelişiyor. Ne kadar çok yağ alırsa ödem o kadar fazla oluyor. Hani hafif yağ alırsak çok fazla ödem gelişmiyor ve genellikle 10-15 günde bu durum toparlanırken çok yağ aldığımızda bu ödemler, kasık bölgesindeki ödem 2-3 haftaya kadar sürebiliyor ve 3 hafta sonrası düzeliyor. Özellikle 10-15 günden sonra kasık bölgesine masaj, bakın penise değil kasık bölgesine masaj bu ödemler iyi gelir. Penise ise kesinlikle dokunmamak lazım. Onu zaten ayrıca anlatacağım ama burada da tekrarlayayım. Ameliyattan sonra penis bölgesine masaj kesinlikle önermiyoruz. Ne kadar önermiyoruz? Penis kalınlaştırma için 3 hafta, penis büyütme için 25 gün cinsel ilişki ve mastürbasyon yapmamak lazım. Çünkü yağlar hareketi sevmiyor. Oraya verdiğimiz yağlar henüz canlı değil. Yani oraya tutunmuyorlar. Oraya tutunup beslenmesi için hareket etmemesi lazım. Eğer mastürbasyon yaparsanız, cinsel ilişkiye girerseniz iki tane şey olabilir. Bir tanesi bu yağlar ölebilir. Çünkü siz onların yaşama şansını, oradaki dokunun yaşama şansını ortadan kaldırıyorsunuz. Beslenmesini ortadan kaldırıyorsunuz. Nasıl toprağa tohum ektiniz, hemen 15 gün 20 gün sonra fideler çıkmaya başlarken orayı tekrar sürerseniz ne olur? O bütün fideler ölür. Bu da onun gibi. O yüzden hareketsizlik önemli. Kalınlaştırmada 3 hafta, büyütmede 25 gün.
Kabaca ortalama şey veriyoruz. Diğer bir şey ise erken dönemde cinsel ilişkiye girdiniz. En kötü senaryo ne olabilir? Eğer enfeksiyon kaparsınız. O bölgede çok yağ var. Erken dönemde erkenden bir hafta sonra, 10 gün sonra ilişkiye girdiniz, 15 gün sonra. Eğer yağlar enfeksiyon kaparsa bu çok kötü bir senaryo. Hiç karşılaşmadık ama ciddi bir enfeksiyon yaşayabilirsiniz. Bu yüzden erken dönemde cinsel ilişkiye girilmemeli ve mastürbasyon yapılmamalı.